Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya yeni değil de bir yıl önce falan çıkan yeni Türk oyunu Panicore oynayacağız. Yanımda bilinmeyen oyuncu TR var. Ya dur be.
Beta başla beta. Beta başla. Beta çık. Bekle beta.
Ya Allah Allah.
<laughs> Beta bekle.
Ne oldu? İlk bölümü aç, ilk bölümü.
Tamam Volga School. İşte. Ya sen video başlattın mı? Ne konuşuyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar trollemeyeceğiz bunu.
Tamam. Evet dostlar, bu oyunun amacı sessiz olup.
Evet arkadaşlar ama oyunun amacı arkadaşlar sessiz olmak ama ben trollcüyüm.
Hayır, sakın sakın sakın.
Oh my god.
Yaratık.
Leyli leyli.
<clears throat>
AirPod tahta buldum.
Ben de çekiç buldum. Bıçak da buldum.
Şey, araba tekeri yapmak için şey buldum.
Tahta buldum.
Bir araba tekerini tamir etme şey buldum, haberin olsun.
Dostlar bu oyun amacı evet böyle bölümlere geçmeye çalışıyoruz. Oyunda şu anlık 4 bölüm var sadece. Canavar geliyor, yaratık geliyor, yaratık. Arkadaşlar yaratık çok yakına gelince sessiz olmamız lazım. O yüzden sessiz oluyorum şu an. Bu camı yaratığa atıp onu başka yere çekebiliyoruz. Şu an tam karşıda. Oraya gidiyorum. Tipimde.
Yardım et.
Sessiz ol, sessiz.
Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç.
Ah! Nerede? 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 Sen yukarıda mısın, aşağıda mısın?
Alt kattayım.
Geliyor mu?
Geliyor.
Yo, gelmiyor. Ya geliyormuş ya. Kaç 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 kaç. Oğlum niye çektin?
Abi sigorta buldum ben.
Çekiç var bende de.
Leyli. Bir gelsene bak tuvalette yaratık var ya. Allah Allah, yaratık mı?
Arkada arkada. Ne oluyor lan? O neydi?
Burada ne yapıyorsun diyor abi altıma. Ben bunu bir kere
Oha ben. Testere var lan.
ben bunu bir kere oyun dışı hani troll yapıyorduk ya video dışı.
Evet. Eğil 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 eğil.
Ben bu şerefsiz dedi. Korkudan oyun 6-4 atmıştı. Yaratık annem.
Geliyor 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 geliyor. Ona gitti ona gitti ona gitti. Aa, bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Benimsin.
Geliyor. Eğilince diyor ben. Şşş. Lan yaratık. Geliyor geliyor geliyor. Neredesin?
Oh hell no.
Öldü.
Oh hell no.
Sus sus.
Çöksün Allah belanı versin. Senin gibi herif görmedim ben. Senin gibi herif görmedim ben. Sen nasıl şerefsizsin ya? Benim üstümde medkit var salak.
Söylesene oğlum.
Sen var hayatımda gördüğüm en lanet herifin tekisin mal. Sen giysin.
<clears throat> Ya seni ben var ya.
Ağla aptal salak.
Geliyor.
Aptal aptal salak malsın
Ya alo. Yapma yapma.
sen. Ne yapıyorsun lan bana?
Oğlum hani medkit yok? Medkit yok.
Ya medkit vardı üstünde. Nasıl yok?
Hayır yok yok.
Nasıl yok? Vardı abi.
Nerede ya? Allah Allah.
Ya gay.
Anahtar buldum.
Abi bir tane daha medkit var bak şeyde bak sana göstereceğim. Sola dön arka arka. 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 Sağ sağ. Düz. Medkit'in yerini biliyorum bak bir tane daha. Sağ. Tamam düz git git.
Duyuyor mu beni?
Evet duyuyorum.
Tam oradan gir koridordan. Koridordan ki merdivenli yer değil de ondan sonraki ilk oda kütüphane.
Tam burada yaptık.
Yaratık yok orada oğlum. Gelmiş.
Ya geliyor. Kaç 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 kaç. Ya telif yiyeceğiz, sus sus.
O telif değil mi? O arkandaki şey. Bu oda değil, bu oda değil, bu oda değil.
Allah Allah.
Böyle sağdaki oda, sağdaki oda. Ha, o. Orada bak yerde.
Geliyor. Aa. Hayır.
Asla bitirmem.
Evet arkadaşlar, öldüğümüz için tekrar olduk. Şimdi oyunu bitirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar 10 kez oyunu kesti.
Hayır ya, yok öyle bir şey. Bu eşek çok ses çıkartıyor. Ah ah, yaratık yanında doğdu. Yaratık yanında doğdu. Kapıyı kırıyor. Tekerlek buldum. Koskoca tekerleği de envantere alıyoruz ya. Evet dostlar, başka hangi oyun videoları gelsin önerebilirsiniz.
Where are you?
Buradayım.
Yaratık neredesin? Yaratık gelir misin?
Ya ne yaptın sen?
Ya. Ben bilerek yapmadım.
Kaç! Kaç kaç kaç!
Neden Allah belanı versin ya?
Kaç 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 kaç.
Bunny yap.
Oh. Oh. Aa!
Onu da yaptım.
Geliyor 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 geliyor.
Nasıl geliyor? En son tüm kapılar kilitli oradaki.
Aa, geliyor geliyor.
Reyna.
Hayır hayır.
Ya.
Git git git.
Geliyor.
Hadi. Oh, oh. Abi tuğla atınca stun yiyorsun, o yüzden bana atıyor ya.
Resepsiyona düşürdüm. Çık. Bak nereye gidiyorum. <laughs> Ben burada trollerim.
Geliyor. Kaç.
Gir gir.
Geliyor. Aa. Kapıyı kapattım, kapıyı kapattım, kapıyı kapattım. Oğlum çok korkunç.
Ne?
Aşağı inmemiz lazım.
Sensin, sen topsun.
Artık burada ses ol, ses ol, ses ol.
Met
Öldüm mü, öldüm mü?
Abi bağırınca yaratık kaçtı.
Neredeyim oğlum?
Abi bağırınca yaratık kaçtı.
Ya senin ben. Aa, oh, kaç, kaç, ölmedim, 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 ölmedim.
Ne oluyor ya, adam gidiyor kafasını çekiyor.
<laughs> Ölüyordum. Yaratığa da fake atmadım demem artık. Şu kapıyı da kapatak da yaratık gelmesin ya. Yaratık geliyor, yaratık geliyor, yaratık geliyor. Yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Bu.
Efendim. Motor yağı buldum.
Araba inekleri buldum araba.
Yaratık burada, yaratık.
İbo neredesin çabuk söyle. Nerede olduğunu söyle çabuk.
Yaratık var, yaratık var yanımda. Yapacak bir şey yok, şu motorunu almam lazım yoksa kaçamayacağız. Lan el feneri bıraktım.
Abi merdivenlerde yaratığın üstüne
Oh! Oh! Yaratığın üstünden ben de zıpladım. Yaratık geliyor tam arkamda şu an, çok korkuyorum.
Ha?
Ses o ses.
Ama araba teker takma şey buldum. Abi araba anahtarıyla mı açıyorduk orayı?
Bende tekerlek var, motor yağı var bir de.
Abi arabanın olduğu yere araba anahtarıyla mı açıyorduk?
Yok, araba anahtarı arabayı çalıştırıyor. O şey acil durum anahtarı falan var ya. Bende çekici var. Acil durum anahtarının şeyini bulsak yeter, kutusunu.
Acil durum anahtarı şeyde falan diyordum. Tuvaletlerde falan.
Geliyor bir yerden. Oradan geliyor, oradan geliyor.
Burada. Görüşürüz Eyüp Bey.
Ya senin var ya. Allah Allah. Bak kaçıncı oluyor bu, bak tam arkamda şu an öldürse ölecek.
Ben daha buldum ki.
Acil durum anahtarını görüyor musun bak? Yaratık gitti. Yaratık gitti, sessiz ol abi, koşma koşma.
Bak acil durum anahtarı merdivenlerde oluyor.
Yaratık gelecek, koşma.
Yollarda oluyor.
Tamam bak.
Duvarlar.
Bende şey var, gel bıçak var.
<coughs> Ay.
Öpüşürdüm diye yaratık gelecek şu an.
<laughs>
Gel.
Hepsi.
Eğil eğil. Eğil.
Ay Allah.
Ya bir de benim arkamda var ya.
Eyüp'e sen video çekmeyi biliyorsun değil mi?
Yani birazcık. Niye ki?
Ama ben az önce bağırıyordum ya. Bu kısmı da o bağırdığım kısmı da kes.
Şu an oyunu neredeyse bitireceğiz ama acil durum anahtarını bulamıyoruz. Bunu çekiçle kıracağız ama nerede bilmiyorum.
Neredesin?
Bir şey diyeyim, bizim doğduğumuz yerde karanlık yerde.
Ben de üst kattayım, yaratık var burada, ses geliyor.
Maske olsa. Yaratık benim burada.
Ha senin orada sıkıntı yok. Abi acil şey lazım. Aa.
Falan bak onlar dolu.
Oğlum hiçbir yerde yok ya. Yaratık mı geliyor?
Bilmiyorum ki.
Ona göre yani.
Abi kilitli yerlere bakmamız lazım. Bir tane alt katta kilitli yerlere ben geleyim. Yani bir daha hatırlıyorum ben.
Araba anahtarı buldum.
Ben de var zaten. Bırakabilirsin.
Bırakacağım ben, hiç yerim kalmadı. Tam bir tane yerim var sadece.
Benim de bir tane.
Oraya baktım gel, büyük ihtimal aşağıda.
Neredesin?
Aşağıda tuvaletteyim. Oğlum hiçbir yer kalmadı lan. Sen de yukarıdaki tuvaletlere baksana. Orada orada. Sen dedim ki yukarıdaki tuvaletlere bak.
Bak.
Ses sus sessiz. Geliyor geliyor. Yapma. Ya abi.
<laughs>
Oğlum yapma yapma.
Troll.
Yapma troll ya.
Please, please. <laughs> Tamam tamam normal. Ben getiriyorum kendimi.
Oğlum nerede bu ya? Buraya baktım.
Oğlum yine yok şu anahtar ya.
Yaratıklar kaçıyorum.
Tamam ben baktım tuvaletleri yok.
Dedim sana.
Nerede o zaman? Abi yok yok. Anahtar. Allah Allah. Alo. Abi nerede şu anahtar?
Ben buldum bir tane. Anlat.
Orada bak, orada açılmamış kapılar var.
Orayı açtım zaten. Gidemiyorum ki.
Az önce koşan kişi gördünüz mü? O işte neydi onun adı ya? Bizim klonumuzdu. Ve şu an Yavuz'a gitti. En çok kötü şeyler olacak. Yaratık orada. Şuraya bakacağım. Kesin burada çıkacak ha. Ha, buradaymış. Yavuz. Buldum buldum.
Gelin gel. Her şeyimiz hazır.
Alo. Az önce ne oldu biliyor musun? Arkandan senin bir tane klon koştu. Sen görmedin.
Evet gördüm.
Sen gördün.
Videoyu çektim. Videoyu çektim.
Kaç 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 kaç. Tam arkamda.
Neredesin? Geliyor.
Bana getirme ya, ben arabanın oradayım. Kaç kaç.
Geliyor geliyor. Oh fuck.
Alo. Alo. Rus. Çabuk arabanın tekerleğini yap çabuk. Abi benzin doldurma çok ses çıkartıyor. Benim acil yapıp kaçmamız lazım. Ben de araba anahtarı yok.
Bu da gitmiyor. Yaptım. Elimde ya.
Çok az kaldı.
Hemen
Abi doldurdum ya.
doldurdun mu?
Evet.
Çalıştıramıyorum ben abi.
Ben de araba anahtarı yok bak.
Tamam bir tur atalım. Tamam bak tur atıyoruz tamam mı?
Sen direkt açıp kaçmamız lazım. Ama
Abi sen onu oyala.
koş koş full koş. Bir tur daha atalım öyle gidelim. Ya da direkt gidelim istiyorsan.
Ben direkt gideyim sen oyala.
Abi aynı anda yapıyoruz zaten. Çabuk çabuk çabuk.
Gel gel. Çalışmıyor, çalışmıyor. Oğlum kapılarını kapa, kapağını kapa.
Geliyor.
Bak. Oğlum dolmamış ki.
Geliyor.
Dolmamış ki.
Nasıl dolmamış ya, doldu. Tamamen doldurdu.
Nasıl?
Allah Allah.
Açılmıyor.
Belki neyse tekrar yapacağız.
Oğlum bir tane daha mı teker var la acaba?
İnşallah yoktur. Hiç bakmadım ben. O şeyi bıraktın mı sen tekrar yapma şeyini?
Elimde koşuyorum onlar.
Tamam tamam. Şşş. Hemen dur bir doldurayım. Ha tamam ben dolduramamışım. Yazık ki. Tamam bitti bitti, gel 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 çabuk çabuk. Alo. Ben kaçtım, haberin olsun. Ben kaçtım, çabuk koş. <laughs> Tipe bak. Bu Steam adını sansürleyeyim mi yoksa kalsın mı? Hadi be hadi be. Şu an ben bitirdim oyunu dostlar. Ama bu eşek hala bitirmedi ya. İyi değil. Abi arkanda senin. Direkt tıkla tıkla kaçıyorsun direkt. Direkt tıkla direkt tıkla direkt tıkla.
Oh hell no.
Direkt tıkla. Lan niye direkt tıklamadın? Hayır. Oh.
Ah. İzliyor muydun beni?
Evet izliyorum. Sesim gelmedi mi sana?
Yo.
Yarım saat konuştum ben orada.
He. Tamam, videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Oyunu da bitirdik.
Ya bombacı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ya bombacı mülayim yazıyor ya.
Görüşürüz.